Evet, bakın parkın büyüklüğü bu. Prens Takahito Mikasa adına Mikasanomiya Anı Bahçesi olarak yapılmış burası. Şimdi biz buradan başlayacağız. Etrafını dönüp çıkacağız. Bakalım nasıl bir yermiş burası. Şimdi burada Japon balıkları vardı. Bakalım hala var. Ben daha çok hatırlıyorum ama ya mevsimsel ya da zaman içinde öldükleri için. Aa bak burada küçükleri de var. Minik minik. <laughs> Şu manzara çok güzel değil mi ya? Şöyle bakınca tabii güneşten tam net gözükmüyor da. Anam küçükleri koymuşlar. Büyükler ölmüş herhalde. Bak küçük küçük bir sürü Japon balığı var. Akvaryum gibi. Bakarsan bağ, bakmazsan dağ olur diyorlar ya. Bakın şu rekreasyonun farkına bakar mısınız? Bak bir de burada her şeyin bilgisi var ağacın altında. Neyin ne olduğu. Kim derdi ki burası Kaman, Kırşehir. Yani aklınıza gelir mi? Şu manzarayı görseniz. Aa burası Kırşehir'de ya, biliyorum orayı. Der misiniz yani? Nasıl değiştirmiş şu rekreasyon alanı. İç Anadolu'da Kıraç bir şehir. Ve içinde böyle bir park. Bakın şu kırmızı yapraklı erik karşıda gözüken. Öyle farklı Japon ve Türk ağaçlarının olduğu çok güzel bir bahçe. Ben buraya 3. defa geliyorum gerçi de. Her geldiğimde bayılıyorum. Şöyle yukarı doğru gidelim. Şu mükemmel görüntü böyle bir dereyle süslenecekmiş ama su akmıyor maalesef. Çok güzel bir köprü yapmışlar. Geçen geldiğimde de akmıyordu. Yani burası tahminim ilk açıldığı zaman akıyordu. Sonrasında hiç akmadı. Böyle güzel bir dere yapmışlar aslında ama gidiyor. Olsun. Yine de bu yolda yürümek çok keyifli. Şu aradan gölde gözüküyor. Devam. Çam kokuları eşliğinde şu güzel yoldan geliyorsunuz. Böyle güzel bir kamelya var burada. Burada oturup kafayı resetleyebilirsiniz. Serin serin bak. Şöyle bir köy manzarası. Japon bahçesinin yukarıdan görüntüsü. Aşağıda gölcük gözüküyor. Küçük gölet. İnelim bakalım. Şu kayalardan. Yukarıdan indik geldik. Az önce diyordum ben, bakın Kalehöyük de burada, müze burada hemen. Müzeye geldik tekrar. Az önce diyordum bu balıklar daha fazla. Nereye gitti bu balıklar diyordum. Meğerse balıklar bu taraftaki göldeymiş.
Şu da o akmayan dere demiştim ya yukarıdan. Aksaymış mükemmel bir görüntü olacakmış. Sanırım bahçenin en güzel yeri burası. Arkada ağaçlar, önde göl ve içindeki balıklar. Şöyle Japon esintileri. Su olsaymış bakın iki gölü aslında bağlıyormuş daha önce. Ben sanki geçen geldiğimde iki göl arasında bağlantı vardı, su bağlantısı. Şimdi kesmişler. Şöyle. Güzel.